Yeni tatların mis gibi lezzetiyle buluştuğu Milay Avrupa yolcularını sunar. Ay vay yok artık. Bundan sonra Milay var. Milay'da mis gibi tatlar var. Milay'da sucuğu, çıtır sosisleri, tavuk salamı, tavuk göğsü, su böreği, saç yufka hepsi daha fazlasıyla Milay, Milay, Milay'da Milay.
Çaylar şirketten, beta çaylar, çaylar şirketten Özbekistan'da. Evet efendim, Özbekistan'da beta çay demek kalite demek. Kalite demek beta çay demek. Helal olsun sevgili patronlarımıza. Helal olsun sevgili Yusuf Uğur. Yusuf Uğur idaresinde bu güzel tesis. Biraz sonra içeride onunla konuşacağız. Gerekenleri bize anlatacak, tesisi gezdirecek ve her şeyin var olduğu bu güzel tesisi ziyaret edeceğiz, göreceğiz, konuşacağız. Çok güzel görüyorsunuz. Çaylar buradan. İşte çaylar. Allah Allah. Hepsi süper çaylar. Çaylar. Çaylarımız ne güzel, ne güzel. 95'ten beri Özbekistan'da çayın lezzetini, tadını bilenlerin, güzel tiryakisi olanların daha tiryakisi olduğu Beta çaydayız efendim. Şimdi sevgili Yusuf kardeşimi alacağız yanımıza, gezdirecek bizi, detayları anlatacak. Az sonra, biraz sonra efendim, usta çalışanlarıyla Yusuf Uğur idaresinde 15.000 metrekareden oluşan tertemiz hijyen Tertemiz, en güzel çayların lezzetini bilenlerin Beta Çay. İşte görüyorsunuz amblemiyle beraber güzel bayrağımızı burada Özbekistan'da dalgalandırıyor. Helal olsun sevgili kuruluşun sahiplerine, helal olsun müdürümüz, genel koordinatörümüz sevgili Yusuf Uğur kardeşime. Şimdi onu ziyaret edeceğiz efendim. Bu güzel çay fabrikası her şehirde var. Burada Özbekistan'da. Ayrıca Rusya, Kazakistan, Azerbaycan, Kırgızistan, Tacikistan, Kuzey Irak ve Anavatan Türkiye'mizde faaliyet göstermektedir efendim. Tüm bu ülkelerde üretim tesisleriyle beraber var olan Beta Çay, ayrıca çayın tüketim en güzel tüketimini ayağınıza bizzat kendileri götürüyor efendim. Helal olsun hizmetleriyle, her şeyiyle 10 numara bir kuruluş. Neresi tabii sizin bizim her gün her zaman içtiğimiz, aradığımız Beta Çay işte.
Baban işteyken sen gel.
O Yunus abi hoş geldin.
Merhabalar, ne güzel.
Merhabalar, nasılsınız?
Hiç durmaz Yusuf Bey. Devamlı bilgisayarda açar işleri, çayları kontrol eder. Nereye gidiyor? Diyelim ki Rusya'ya, diyelim ki Türkiye'ye, diyelim ki Azerbaycan'a çaylar hepsi idare eder. Böyle bozuk mozuk malzeme imkansız, hepsi sağlam gider. Değil mi abi?
Evet abi.
Nasılsın?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
Otur otur baba. Sağ olasın.
İyisiniz. Hoş geldiniz.
Biz de geldik buraya işte. Güzel Beta çayınızı ziyaret edelim dedik.
Evet, şimdi siz de
Dediler ki Yusuf kardeşim idare ediyor. Ben dedim yakışıklıdır o Yusuf, bir gidelim ona. Eyvallah.
hoş geldiniz abi.
Sağ olasın.
Ayaklarınıza sağlık.
95'ten beri var bu firma.
95 yılında Özbekistan'da faaliyete başladık biz.
Ne güzel.
Burası aile şirketi Beta Çay.
Evet.
Babamlar kurdu. 2018'de de ben Özbekistan'da idare etmeye başladım firmayı.
Ne güzel.
Azerbaycan'da, Kuzey Irak'ta, ana vatanımız Türkiye'de faaliyet gösteriyoruz.
Evet.
Bu faaliyet gösterdiğimiz ülkelerde üretim tesisimiz var, çay paketleme ve ayrıca tüketiciye bizzat kendimiz ayağına kadar çay götürüyoruz.
Ayağına kadar götürüyorsunuz. O ne güzel hizmet.
Evet.
Helal olsun sana vallahi. Kazakistan'ın bütün şehirlerinde, ayrıca saydığı bütün ülkelerde var.
Rica ederim. Evet.
Devamlı. Ama lezzeti güzel.
Evet.
Ben onu dün içtim.
Tabii
Böyle bir çay olamaz ya.
kaliteye çok önem veriyoruz. Birinci abi yapsın, sıkıntı olmaz.
Bağımlılık yapar ha. Söyleyeyim sana. Tiryakisi. <laughs> Şimdi biz aşağıda ne dolaştıracağız biz nereyi?
Bizi çay üretim tesisini göstereceğim şu an size.
Evet.
Bakalım siz de gözlerinizle görün.
Ya Allah, hadi bir görelim bakayım. Haydi bakalım, görelim.
Her şeyim senin olsun. Gel gel Gözlerin benim olsun. Gel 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 gel. Kız hadi gel yanıma. Gel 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 gel. Can kat benim canıma. Gel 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 gel. Her şeyim senin olsun.
Evet sayın seyirciler, Yusuf Bey'le buraya geldik. Burası nedir? Sen söyle bari.
Burası bizim üretim tesisimiz.
Evet.
Şu anda gördüğünüz makine bardak poşet çayları üretiyoruz burada.
Evet.
İşte kızlarımız da çalışıyor.
Çok temiz, hijyen, çok güzel.
Evet.
Paket olarak. Bu kaç kilo?
Evet, şöyle koli.
Kaç tane bunda?
Bu 1 kiloya tekabül ediyor.
1 kilo.
Evet.
Evet. Bu 1 kilo kasalarla gidiyor hepsi.
Evet.
Merhabalar. Evet.
Murat da bizim fabrika müdürümüz.
Merhaba Murat Bey.
Hoş geldiniz.
Efendim fabrikamızın müdürü Murat Bey. Soyadı ne?
Uygur.
Uygur. Uygur adam, her şey uyar evlat. Nerelisin?
Elazığ. Kuzey.
Elazığ. Vay ne güzel. Nasıl fabrikamız?
İyi çok şükür.
Maşallah. Hep öyle çalışıyorlar hızlı hızlı.
Her zaman, her zaman, her zaman aynı tempoyla.
Hep kontrol ediyorsunuz.
Tabii ki belli bir standartımız var. O standartlar üzerinde değişim, herhangi bir ne bileyim içerik değişimliği olsun, herhangi bir değişimimiz olmaz. Sürekli aynı bir potansiyelimiz vardır. Günlük üretim normamız vardır. Onun üzerinde her gün stabil olarak çalışıyoruz.
Yusuf Bey de başınızda oldu mu zaten? Oo, değil mi? Evet Yusuf abi.
Şöyle diğer dikey dolum makinesini göstereyim.
Evet, ne makinesi?
Çay dikey dolum makinesi.
Evet abi. Görelim.
Yazık geçen yıllara.
Çay 100 gramlık paketlere dolduruluyor. Evet. Buradan da gelip çuvallara, ondan sonra da karton kutulara koyuluyor.
Bitiyor sara sara. Yar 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 yar. Bugün var yarın yoksun. Sev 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 sev. Yazık geçen yıllara. Yar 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 yar. Sağ yanaktan bir tane.
Evet Murat Bey, şimdi yukarıda ne yapıyor oradaki makine?
Burada makinemiz yukarı tarafta teraziler var. 14 tane terazisi var. Her biri tartıyor ve tarttığı zaman aşağı makine stabil olarak, gramaj olarak 100 gram.
Eksik olmuyor yani.
Eksik artısı tamamlıyor bir. Mesela 14 tane kefenin 7 tanesi 100 gram tartar mesela. Ya 99 olur ya 101 olur. Ama stabil 100 gramda götürmeye çalışır. Yani az yok fazla yok.
Az yok, az değil, fazla değil.
Hani birbirine eşitler yani her şekilde.
O kadar. Helal olsun. Beta çay.
Evet, Beta çay. Şampiyon Beta Bayce.
Vay vay Beta çay. Evet Yusuf Baba. Burada ne yapıyoruz?
Tartılan iç poşete koyulan çaylar burada da karton kutulara koyuluyor şu şekilde.
Ne güzel.
Burada da paketlendikten sonra
Merhaba, kolay gelsin. Çalışıyor kızlar. Helal olsun.
da şurada kolilere koyulup depoda istifleniyor.
Buraya.
Evet, işte görüyorsunuz sayın seyirciler. Faaliyet gösteren Beta Çay. Beta Çay. Hepsi güzel. Oh mis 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 gibi. Şampiyon neresi? Kim? Tabii ki Beta Çay. Değil mi? Şampiyon.
Erkekler, erkekler, ah şu erkekler. Gözleri dışarıda durmaz gezerler. Çapkınlık yaparlar, bizi üzerler. Hep yalan söylerler, hiç sır vermezler. Erkekler, erkekler, ah şu erkekler.
Ahmet'i, Mehmet'i, Ali Veli'si, hiçbiri birinden farklı değil ki. Hepsi de egoist, önce kendisi. Erkekler, erkekler, ah şu erkekler. Kimisi kahvede, kimi maçlarda, kimisi meyhane, kimi barlarda. Karısı çocuğu gelmez aklına. Erkekler, erkekler, ah şu erkekler.
Ahmet'i, Mehmet'i, Ali Veli'si, hiçbiri birinden farklı değil ki. Hepsi de egoist, önce kendisi. Erkekler, erkekler, ah şu erkekler. Kimisi kahvede, kimi maçlarda, kimisi meyhane, kimi barlarda. Karısı, çocuğu gelmez aklına.
Evet, görüyorsunuz buradan geliyor ve burada çayı dolduruyor. Beta. Hepsi beta. Burayı görüyoruz.
Önce kuzu sonra bir kurt olurlar. Verdiği sözleri hep unuturlar. Döverler.
Bu bizim teknisyenimiz. Nereden geldin? Nereden efendim?
Yunus abi teknisyenimiz Sri Lanka'dan geldi.
Makinelerin kontrolü bu.
Evet, makinelerin kontrolü, makineleri çalıştırıyor. Zaten Türkçesi ve İngilizcesi çok iyi değil. Yerel dili konuşabiliyor.
Helal olsun.
Bizim dilimizi anlamıyor kendisi.
Ne diyor burada çay? İsim ne çay burada? Beta çay.
Beta Choi.
Şöyle bakayım.
Beta Choi.
Beta çay.
Beta Choi.
Beta çay bir numara.
Number one.
Number one. Hadi.
Erkekler, ah şu erkekler.
Kimisi kahvede, kimi maçlarda, kimisi meyhane, kimi barlarda. Karısı çocuğu gelmez aklına. Erkekler, Ah şu erkekler.
Ahmet'i, Mehmet'i, Ali Veli'si, hiçbiri birinden farklı değil ki. Hepsi de egoist, önce kendisi. Erkek.
Burada ne yapıyor Yusuf abi?
Bardak poşet çay yapılıyor tek tek.
Evet. Bardak poşet.
İçerisinde. Bak şu sallama poşet çaylarımızı bu makinede gördüğünüz bu makinede yapılıyor.
Nedir bunlar çuvallarla abi?
Bunlarımız Beta çayın grubunun, bunlar siyah çaylarımız, bunlar yeşil çaylarımız. Yeşil çayın geneli Çin'den gelir. Siyah çaylar Kenya'da.
Bu yeşil çay, bu
Evet. Baycan'ın. Bu Beta'nın siyah çayı.
siyah çayı.
Evet.
Ha, ne güzel. Maşallah. Nereden geliyor bu?
Sri Lanka, siyah çayımızın geneli Sri Lanka'dan gelir.
Oo, süper.
Kenya'dan gelir.
Çok güzel.
Hindistan.
Maşallah herkes çalışıyor ya. Şuraya bak.
Evet, evet.
Allah. Hepsi çalışıyor.
Ne güzel yaşamıştım.
En güzel duygularla yuvamızı kurmuştuk. Toz pembe hayallerle karı koca olmuştuk. Birimiz peri kızı, birimiz padişahtı. Bir masal dünyasında ne güzel yaşamıştık.
Büyü bozuldu bir.
Sevkiyat depomuz.
Evet.
Üretimden çıkan mallar burada siparişlere göre bu alanda hazırlanıyor, gelen siparişe göre.
Şuradan itibaren. Evet.
Ve şu gördüğünüz kapıdan sonra arabalara yükleniyor.
Buradan kapıdan arabalara yükleniyor ve artık Kazakistan'a mı gidiyor, Rusya'ya mı gidiyor, Özbekistan şehrin içlerine mi, değil mi?
Araba Yok, Özbekistan iç piyasasında. Evet, Özbekistan'da dağıtılıyor.
Ne güzel.
Açalım şöyle.
Bu Bayçe nedir abi?
Bence bizim markalarımızdan bir tanesi. 3 tane markamız var.
Bir tanesi Bayçe, bir tanesi
Beta, bir tanesi de Şampiyon.
şampiyon. Biz her zaman şampiyonuz değil mi baba?
Evet.
Sen de şampiyonsun.
Aynen. Aynen.
Elazığlı mısın?
Evet.
Neresinden?
Palu.
Selam söyle burada.
Rahim de bizim sevkiyat şefimiz.
Palu'ya selam.
İbrahim.
Evet Rahim.
Rahim.
Rahim baba, Rahim baba. Şevkiyat her tarafa gönderiyorsun yani.
İnşallah. İnşallah.
O depo da orası mı?
Da bunlar çok güzel.
O da depo değil mi abi?
Orası depo.
O
Mal yığdığımız yerler, stok yap.
Hazır mamul depomuz.
hazır. Fazlaları buraya arıyorsunuz tabii.
Burada hazır sevkiyatı hazır haldeki ürünler burada.
Maşallah.
İçeride üretiliyor.
Evet.
Üretim halinde aşaması bittikten sonra buraya hazır halde mamul geliyor. Mamul buradan sevk ediliyor.
Evimiz kutu gibi, gönlümüz bir saraydı. Ne olurdu sanki aşkımız yaşasaydı. Birimiz peri kızı, birimiz padişahtık. Bir masal dünyasında ne güzel yaşamıştık.
Evet, şimdi burada maşallah hakikaten çok büyük bir depo her şeyiyle.
Evet.
Zaten 15.000 metrekare. Daha çok var. Yusuf kardeşim yeterdi. Hepsini çeksek sabaha kadar bitmez Kur'an'ıma. <laughs>
Aynen, sabaha kadar bitmez hepsini çekersek.
Şimdi bunları bütün ülkelere de gönderiyorsunuz.
Evet, ihracatımız da oluyor buradan komşu ülkelere ama daha çok iç piyasada Özbekistan şehirlerinde bu ürettiğimiz çayları satıyoruz.
3 firma şampiyon,
Evet. Bayce Beta.
Beta. Hepsi.
Evet, kendi markalar.
Söyle bakayım neymiş onlar?
Beta, Bayce şampiyon bir numara.
Bravo. Ezberlemişsin. Bir tabii.
Tabii canım, 20 yıldır çalışıyoruz bu işte.
Müdür, evet 20 yıldır.
20 yıldır bu işte çalışıyoruz.
Nasıl şefimiz?
Süper. Baba.
Süper. Kardeş değil mi? Hiç böyle patronluk yok.
Baba. Baba.
Müdürümüz nasıl?
Kardeşimizdir.
<laughs> Evet Allah. Ne güzel.
Burada zaten bir aile ortamını kurduk.
Evet.
Çok şükür herkes bir Beta ailesinin çatısında.
Çaylar şirketten.
Aynen, çaylar şirketten
<laughs> Ne güzel.
çalışanlarımızın bütün ihtiyaçlarını, bütün problemlerini kendimize zaten şey yaptık, kendi problemimiz gibi görüyoruz.
Hepsini çözüyoruz diyorsun.
Evet, hepsini çözüyoruz, eksikliklerini gidermeye çalışıyoruz.
Kaç ton yapılıyor günde veyahut da kaç kilo, nasıl yani?
Ayda 200 ton üzerinde üretim yapıyoruz.
Tabii sipariş fazla olduğu zaman daha da.
Tabii, tabii sipariş fazla olur.
O zaman çalışanlar kişileri yükseliyor.
Evet. Özbekistan genelinde 250 çalışanımız var.
Ne güzel.
Yani 250 aileye ekmek kapısı firmamız burada.
Gencecik bir yönetim başında, helal olsun. Helal olsun ve bu işi bilen etrafındaki ustalar zaten Murat kardeşim müdür, o da her şeyi biliyor. Bildiği zaman burası da yolu gösterdi mi mis gibi gider evvelallah, değil mi?
Evet, evet.
Aldanma çocuksu mahzun yüzüne, mutlaka terk edip gidecek bir gün.
Mutlaka terk edip gidecek bir gün.
Kanma sever gibi göründüğüne, seni sevmiyorum diyecek bir gün.
Gibi göründüğüne diyecek bir gün.
Kimse Beta'ya Çaya yani şampiyona ve de o bir firma neydi?
Bayce'ye.
Bayce'ye gidecek bir gün diyemeyeceğiz. Hep gelecek. Ve aslan gibi her tarafta tiryakisi olunacak çay kokularıyla tertemiz ve dağıtımıyla hijyen gördük. Herkes eldiven takmış, tertemiz çalışıyor. Helal olsun. Bu yönetimi tebrik ediyorum.
Ben de çok teşekkür ederim.
Kim bizim yönetim başımızda?
Bizim yönetim derken
Yani senden sonra kim var? Başında.
benim başımda mı?
Evet.
Benim başımda babam ve amcalarım var. Üç kardeş.
Ay babanın adı gözünü seveyim. Baba, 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 amca, baba. Hepsi her zaman kalbimizde bir numara. Adları ne babanın? Babanın adı ne?
Ekrem Uğur,
Ekrem Uğur Baba'ya saygılarımı iletiyorum.
Beşir amcam ve Celal amcam.
Beşir ve Celal amcaya da sevgilerimi iletiyorum. Helal olsun. Öyle bir tesisi kurmuşlar. Herkes ekmek yiyor. Bencillik yok. Egoistlik yok. Dil, din, ırk, mezhep ayrımı yok. Herkes çalışır. Herkes ekmeğini yer, alın teriyle. Burası da hepsinin haklarını korur. Tebrik ediyorum seni.
Evet.
Vallahi billahi.
Geldiniz, hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Sağ olasın.
Sağ olun.
Ben uzatmak istiyorum. O diyor ki geldiniz hadi gidin. <laughs>
Yo, daha yemek faslına geçeceğiz onun için.
Ay canım benim, helal olsun. İstiyorsan bir şarkı söyleyelim ya.
Söyle abi.
Hangisini istersin?
Hangisini söylersin? O eskilerden bir tane söyle Yunus abi.
Mesela gel gel bu tarafa, sen de bu tarafa.
O filmlerindeki şarkılar var diye.
Bir sürü şarkılarımız var vallahi. Mesela en güzel duygularla yuvamızı kurmuştuk. Toz pembe hayallerle karı koca olmuştuk. Şampiyon Beta Çay firmasında bugün buralarda ah gezip her tarafı da gezip. Ne geziyoruz? Gezmek yani bu güzel firmayı tanıtıyoruz. Helal olsun. Çünkü değer öyle bir firmayı tanıtmak her şeyiyle 10 numara, tertemiz, açık. Her şey meydanda. Çalışanlar ne güzel paketleme yapıyor. Bir baktım az önce kız alıyor paketi, dartıyor, eksik, şak dolduruyor, dolduruyor. Kilosuna bakıyor, kapatıyor, gönderiyor. Ne güzel.
Evet.
Hiç kimsenin hakkı geçmiyor. O güzel.
Tabii gramajına özellikle dikkat ediyoruz eksik olmaması için çayın.
Evet.
Hassas terazilerde tartılıyor. Yani müşterimize net olarak 100 gramsa 100 gramın altında çay vermiyoruz. Yani
Müdürüm gel buraya, sen de gel. Gelin abi, sen de gel yakışıklı.
Evet efendim, işte bu güzel firma 95'ten beri var. Allah onu daha 100 sene evlatlar, böyle dedeler, torunlar göstersin. Çünkü temiz bir iş yeri burası, değil mi?
Amin, amin.
Evet, tabii ki mutlaka.
Çalışanlarıyla.
Herkesiyle hani yönetimiyle olsun, çalışanlarıyla olsun bir aile ortamı var yani burada işin açığı. Hani herkes hani burada kimsenin dışlandığı ne bileyim hani çalışanlarımız da böyle hani biz burada Özbekistan'da çalışıyoruz.
Ne güzel.
Buranın yerli halkı da bizim için bir kardeş yani bir aile ortamı.
Aynen ya. O arkadaşımız ne yapıyordu?
Aynen.
Depo sevkiyatı.
Doğru.
Vay depocu mu depo? Vay vay. İyisin değil mi?
Hoş geldiniz. Şerefler verdiniz.
Memlekete selam söylesin.
Bütün ülkemize selam hani sadece memleketimiz değil bütün
Evet.
Aynen.
Sen ne iş yapıyordun?
Türkiye'ye selam.
Ben teknisyenim.
Teknisyen.
Makine
Makine tek.
Sen nerelisin?
teknisyeni. Diyarbakır.
Diyarbakır güzel bağlar, hanımı lorke. Lorke oynar güzel kızlar, hanımı lorke.
Hanım
Lorke, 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 lorke.
Hanımı Loki.
Evet, evet. Evet Yusuf Baba, son olarak bir diyeceğim var mı?
Yunus abi gerçekten bir abi kardeş şeyinde geldiniz.
Sağ olasın.
Şeref verdiniz.
Dediler Yusuf Bey var dediler, senin hayranın. Hemen atladım geldim vallahi billahi.
Gerçekten biz de sevindik. Bir Türkiye'den bir sanatçımızı, değerli bir sanatçımızı burada ağırlamaktan, burada görmekten şeref duyuyoruz. Ekibimiz de ayrıca mutlu oldular.
Sağ olasın.
Sizin bizden burada yapabileceğimiz bir şeyler varsa ekip olarak, biz olarak.
Hiçbir şey yok abi, siz güzelce de bu işinize devam edin. Mis gibi Allah yolunuzu açık etsin. Amcaların, babaların, herkese buradan sevgiler. El salla baba, sevgiler, haydi bakalım. Beta çay, kalite.
Baban değil, dayın değil, emin değilim. Beni her kim sanıyorsan bil ki değilim. Hayatımda yer alan biri değilim. Mazimi hatırlattın, hepsi bu işte. Baban değil, dayın değil, emin değilim. Beni her kim sanıyorsan bil ki değilim. Hayatımda yer alan biri değilim. Mazimi hatırlattın, hepsi bu işte.
Kurulur yine güzelinden bir masa, kalkamam yerimden doysam da tıka basa, yatsam da uyuyamam aklım Milay'da, saymakla bitmeyen bin bir salamda. Güzel gider şimdi sıcak bir hot dog ya da seçelim bir sucuk atalım tavaya. Çabaya gerek yok, tutamazsın kendini, böreğini seç ve de unut hadi derdini. Kurulur yine güzelinden bir masa, kalkamam yerimden doysam da tıka basa.
Yeni tatların mis gibi lezzetiyle buluştuğu Milay Avrupa yolcularını sundu.
İlk kurşunu buradan attık.